Önlerinde şunlar var. Amerika'nın uydurma kahramanı Rambo'su var. Ama senin önünde Enesler, Musablar, Fatihler, Selahaddinler var. Büyük bir mücadelenin eşiğindeyiz. Bundan sonra sadece Müslümanlar şehit olmayacak, şehit olacak ama leşler alacağız onların karargahlarından.
Allahu Ekber.
Ölecekler, öldürecekler Allah yolunda. Canlarını Allah'a satmışlar. Ya Rabbi, nerede emrin, nerede talimatın varsa ona memur, ona mecburuz Allah'ım dediler. Ettâibûne, âbidûne, hâmidûne, sâihûne, râki'ûne, sâcidûn. Onlar o halde oruç tutuyorlar. Yani Ya Rabbi, siperdeyiz, mevzideyiz. Biliyoruz ki Bedir Ramazan ayındaydı. Mekke'nin fethi Ramazan ayındaydı. O halde mevzilere, o halde o tünellere, Perşembe, pazartesi günleri oruçlu oldukları halde giriyorlar. Amirûne bil marufi, marufu emrediyorlar, münkere dur diyorlar. İkinci ayetin sonunda Rabbim buyuruyor ki, Müslümanlar, eğer böyle gençleriniz varsa namazında, orucunda, cihadında, bela, musibet yağarken de Allah Teala'ya hamd ediyorlar. Raki'un, rükûya varıyorlar, secdeye varıyorlar. Diyorlar ki o halleriyle, Ya Rabbi, bu başlar senden başka kimselerin önünde eğilmez diyen, canlarını, mallarını Allah Azze ve Celle'ye satan o kahramanlara müjdeler verin. Bundan sonra sadece Müslümanların Filistin'den, Gazze'den, Doğu Türkistan'dan şehadet haberlerini almayacaksınız. Bundan sonra Allah düşmanlarının karargahlarında vurulduğunu, leş haline geldiğinin haberlerini alacaksınız. Çünkü yer ve göklerin sahibi buyuruyor ki وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, müminlere müjde ver. Eğer onların gençleri rükûdeler, secdedeler, hamd ediyorlar, gözleri harama değmiyorsa o zaman Peygamber Aleyhisselam'ın öğrencileri, Kiram nasıl büyük zaferlere imza attıysa Allah'ın inayetiyle o sabaha doğru gidiyoruz. Göreceksiniz küresel güçlerin Orta Doğu'ya, Bilad-ı İslam'a kurdukları, inşa ettikleri İsrail karakolunun Akdeniz'e dökülme vakti gelmiştir Allah'ın izniyle.
Ekber.
Kardeşlerim, diyorlar ki neden bu hadise başladı yedi Ekim'de? Niçin Kassam Tugaylarının mücahitleri Siyonistlerin karargahlarına motosikletleri silaha çevirdiler, uçan aletler savaş aletlerine dönüştürdüler, onlarla karargahlarına bindirdiler. Diyorlar ki Amerika'dan beş tane inek getirdiler. Onları kestiler, kanlarını Kubbetü Sahra'nın duvarlarına sürdüler. Kubbetü Sahra'nın da içinde olduğu o alan Mescid-i Aksa. Sadece camiye denmiyor. Bütün o alan Mescid-i Aksa. Onun duvarlarına sürdüler. Orada üçüncü tapınaklarını inşa edecekler. Onunla alakalı bütün hazırlıklarını yapmışlar. Fonlarında yeteri kadar parayı toplamışlar. İsrail o adımı atıyordu ki bunlar karargahlarına bindiler. yedi Ekim'de Mossad'ın İsrail ordusunun yenilmezliğinin dünyaya hikaye olduğunu gösterdiler. Masal olduğunu gösterdiler.
Değil mi? O huşuyu alsan, dinlesen daha güzel değil mi?
iki milyar Müslümanların çekindiği, korktuğu İsrail'in, Amerika'nın ordusunun boş olduğunu gösterdiler.
Çekip ne yapacaksın onu? İnternete koyacaklar zaten.
Bir fecir vakti onlar harekete geçtiler. Teheccüde anneleri, babaları, hayatta olanlar varsa gittiler, görüştüler, helalleştiler, ana dediler. Şimdiye kadar ellerimi kaldırıp Allah Azze ve Celle'ye Ya Rabbi bana da Hazreti Mus'ab gibi radıyallahu anh, Sa'd gibi Peygamber Aleyhisselam'ı, onun davasını, yolunu, Mescid-i Aksa'yı koruma şerefini ihsan eder misin diye yalvardım ana. Şimdi o an geldi. Şehadete yürüme vakti geldi. Hakkını helal ettiler, ayrıldılar, gittiler. İsrail'in radarları, sistemleri vesaire onları geçtiler. Karargahlara indiler. yedi yüz leş aldılar. Yani dediler ki Eğer biz bunu yapmasaydık, Kubbetü Sahra'yı yıkacaklar, Mescid-i Aksa'yı yıkacaklar. Rabbimizin huzuruna mahşer günü nasıl varır? Peygamber Aleyhisselam'ın karşısında nasıl dururduk? Biz dedik ki, Ya Rabbi, soba borularından yaptığımız silahlarla gücümüz neye, ne kadar yetiyorsa onu son noktasına kadar kullanabilme adına teheccüde kalktık, annelerimizle helalleştik, sabahı kıldık, onların karargahlarına indik. Kardeşlerim, alemi İslam'a şunu resmettiler. Hani korkuyordunuz ya ordular göndermekten, İsrail diyordunuz, Mossad diyordunuz. Ey Müslümanlar, onun hikaye olduğunu gösterdik. Allah'ın izniyle bunun ardından öyle bir adım gelecek ki İsrail'in hikaye olduğu anlaşılmıştır. Bir gün, bir sabah Sultan Fatih'in, Yavuz'un çocukları sabah gidecekler, akşama İsrail'i Akdeniz'e dökecekler Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, ortada nasıl bir manzara var? Hani Kur'an-ı Kerim bize Ashab-ı Uhdud'u anlatıyor. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ النَّارِ ذَاتِ الْوَقُودِ. Ateşi yakmışlar, hendekleri kazmışlar, kadınları, çocukları, La ilahe illallah diyenleri o hendeklere atıyorlar. Kafirler de yukarılarda, onlar izliyorlar. Ehli iman yanarken onlar keyif, keyif ediyorlar. Şimdi ekranlar geçiyor. İsrail vuruyor. Amerika, İngiliz donanması arkada. Biz buradayız diyorlar. Seyrediyorlar. Surenin sonuna doğru Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Hel etâke hadîthul cunud Firavun ve Semud. Firavun'un da ordusu vardı. Allah Azze ve Celle bir asa ile denizleri yardı. Hazreti Musa Aleyhisselam vurdu asayı, yarıldı Kızıl Deniz. Musa Aleyhisselam geçti. Aynı deniz Firavun'un seller gibi ordusuna mezar oldu. Bütün bunlar Musa Aleyhisselam'ın elindeki bir asa ile oldu. Hel etâke hadîthul cunud Firavune ve Semud. Müslümanlar, moralsiz olmayın, umutsuz olmayın. Eğer Hazreti Musa Aleyhisselam gibi bir imana sahip olursanız Allah Azze ve Celle bir asa ile Firavun'un ordusunu denizlere gömmeye, denizleri Firavun'a mezar yapmaya muktedir. Tevbe suresinden okudu, sonra İsra'ya geçti, devam etti. Farklı yerlerden ayetler okudu. Devlet-i Aliye'de alimler bir mecliste birisi Kur'an-ı Kerim okur, Allah Teala bu ayetleri konuşmamızı murad etti der, oradan söze başlarlardı. Ali Haydar Efendiler rahmetullahi aleyh, büyük alimler böyle yapardı. Biz de onların sünnetine uyarak söze başlamış olalım. İnna Allahe iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Allah Teala o müminlerden cennet karşılığında canlarını satın aldı. Yuqatilûne fî sebîlillâh feyektulûn ve yuktelûn. Allah yolunda cihad ediyorlar, öldürüyorlar, ölüyorlar. Can veriyorlar, can alıyorlar. Onların bir sözü var, o söze sadakat gösteriyorlar. İnna Allaha iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum. Allah Teala müminlerden mallarını, canlarını cennet karşılığında satın aldı. Malı sattığınız zaman sonra üzerinde tasarruf hakkınız yok. Kim aldıysa tasarruf dilediği gibi onun elinde. Rabbim buyuruyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediniz. Tasarrufu Allah Azze ve Celle'ye verdiniz. O halde o bedenlere karışmayacaksınız. Gazze'yi karadan kuşatmışlar, denizden kuşatmışlar, havadan vuruyorlar. Ama o ayetten sonra gelen ayet اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ. Onlar tevbeye bütün varlıklarıyla bağlanmışlar. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ. Onlar tünel kazıyorlar. Yorulunca namaz kılıyorlar.
Kardeşlerim, iman insan hayata bakışını değiştirir. Delikanlını değiştirir işte. İman varsa sokaklarda Hazreti Yusuf gibi yürür. yürür. İsa'nın kızını haya o şekilde imanla kuşatır, alır bir alemden başka bir aleme götürür. Hansa diye bir kadın sahabi vardı, sahabi. Arap'ın en büyük şairlerinden bir kadın. Kardeşi ölünce cahiliye döneminde tam kırk yıl kardeşini ağıt yapmış, ağlamış. Sonra Müslüman oldu aynı kadın. Kadisiye Muharebesi'nde dört evladının şehadet haberi geliyor. Artık yaşı seksen doksanlara gelmiş. Bir tane evladı kalmamış. Bütün yavrularının şehadet haberi Hazreti Hansa'ya gelince Hansa radıyallahu anha ellerini kaldırıyor. Elhamdülillahillezî razakani bi şehadeti evladi. Yavrularımın şehadetiyle beni şereflendiren Allah'a hamdolsun. Kardeşlerim, anneler çocukları vefat edince psikolojileri bozulur. Ama orada anneler görüyorsunuz. Yüzlerinden, yavrularının yüzlerinden o peçeleri kaldıran anneler görüyorsunuz. Bir baba ailesini kaybetmiş. Aileden bir tane çocuğu kalmış. O da fırında ekmek kuyruğunda. Vurdular, ev paramparça. Enkazda aile, eşi, bütün çocukları şehit oldu. Aynı baba eline bir helva kolisi alıyor. Gazze'nin pazarında dolaşıyor. Elhamdülillah, beni şehitler babası yapan Allah'a hamdolsun. Yarın mahşer günü Peygamber aleyhissalatü vesselam ayaklarımla şereflendirdiğim Mescid-i Aksa çiğnenirken sen ne yaptın diye sorduğu zaman, Ya Rab, Kudüs'ü korurken, Aksa'yı korurken eşimi verdim, çocuklarımı verdim, hamd ettim, yıkılmadım, cihada devam ettim diyen o babaların ölüme bakışı değişmiş. O baba diyor ki, ey İsrail, senin arkanda Afganistan'da silahlarını bırakıp da kaçan Amerika var. Bizim arkamızda ise yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle var. Kardeşlerim, bu mücadele Allah düşmanlarıyla Allah'ın ordusunun mücadelesidir. İnnehum lehumul mensurun ve inne cundena lehumul galibun. Göreceksiniz, Allah'ın ordusu olmaya layık olan müminler, Müslümanlar kazanacaklar.
Gazze er ya da geç İslam'ın kesin zaferinin karargahı olacak. Şimdi en son okuduğum ayet Saffat suresinde. Saffat suresinin ilk ayetleri nasıl başlıyor? Ve saffati saffa, fezzacirati zecra, fettaliyati zikra, inne ilahakum levahid. Saf saf olan müminlere yemin olsun. Evvela saf saf olacak. Evvela şu camileri dolduracak. Yani hanım kardeşlerin, kardeşlerini, babalarını, eşlerini ezan-ı Muhammediye Ankara'da okunurken siz namazları evde kılamazsınız. Camilere gideceksiniz. Onları camilere gönderecekler. وَالصَّافَّاتِ صَفَّا. Sonra فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرَا. İslam'ı camiden sokağa taşıyacağız. Emri bil maruf diye bir davamız olacak. Üniversitede, lisede, İmam Hatip'te, sokakta, esnaf, nerede olursan ol. Yanlışa yanlış, doğruya doğru, hakka hak, batıla batıl diyeceksin. Fettaliyâti zikra. Sistemleri kaldırınca Allah ve Resulü nizamına buyur diyeceksin. Allah'ın ayetlerini okuyacaksın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruklarını ilan edeceksin. Sure bu ayetlerle başlıyor. Sonunda innehum lehumul mensurun. Onlar mutlak ve muhakkak zafere ulaştılar. Ve inne cundena lehumul galibun. Bizim ordumuz, Allah'ın ordusu galip olmuştur. Allah Teala buyuruyor. Bu ayetler nerede indi? Mekke'de indi. Sahabe-i kiramın boynunda kement vardı. Bilal-i Habeşi Allahu Ekber diyemiyordu. Sümeyye'yi radıyallahu anh'a şehit etmişlerdi. Öyle bir zamanda bu ayetler nazil oldu. Allah'ın ordusu kazanacak. Ama sonrasındaki ayet Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Her haşırdan sonra bu ayetleri okuyorsunuz. Sure bunlarla bitiyor. Yani diyorsunuz ki Subhane Rabbike Rabbil İzze. O Allah izzetin Rabbidir, kudretin Rabbidir. Çekirdekten dev çınarları çıkaran Allah Azze ve Celle elbette Gazze'den bir avuç Müslümanın cihadından yeni bir cihan devletinin yolunu açmaya, yeni bir oluşa, bu ümmeti hazırlamaya elbette Allah Azze ve Celle Önümüzde hezimete uğrayacaklar. Savaşamaz bu adamlar. Kafir bu adam. Savaşabilir mi? Ölünce onun için dünya bitecek. Ama sen öyle misin? Avuçunu açmış duruyor Peygamber. Musab bin Umeyr orada. Sa'd bin Ebi Vakkas'a Uhud'da sahabe dağıldığı zaman İrmi ya Sa'd, at Sa'd'ım, anam baban yoluna feda olsun Sa'd'ım, sen o okları beni korumak için değil, Allah'ın kitabını korumak, Medine'yi korumak için atıyorsun. Durma Sa'd'ım, yıkılma Sa'd'ım, vur Sa'd'ım, at Sa'd'ım diyen Peygamber Aleyhisselam وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Şüheda diri olur da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti öyle olur mu? Allah Resulü Selahaddin gidiyor, hacca gidiyor. Haçlar yollarımızı kesti. Kadınlarımızı alıp götürdüler. Erkeklerimizi öldürürken de diyorlardı ki, kızın üzerinden örtüleri alıyorlardı. Salahaddin Eyyubi bu hadiseyi dinleyince çadırına çekildi, ağladı, ağladı. Çıkınca ben gidiyorum, gelen gelsin dedi. Evvela Hıttin Muharebesi, sonra bir Miraç gecesi Allah'ın inayetiyle Kudüs'e girdi. O gün bir yemini var. Arnold denen Haçlı komutanı. Herkes affedilecek ama onun